Kan donduran kardeş cinayetinde sıra. Kırk ila kırk ve kırk beş yaşlarındaki abi kardeş arasında bir süredir husumet vardı. Psikolojik sorunları olduğu belirtilen küçük kardeş maket bıçağını çıkardı, bir anda saldırdı. Anneleri büyük oğlunun hayatını kurtarabilmek için küçük oğlunun karşısına geçti. Şimdi izleyeceğiniz görüntüler sonrasına ait. Küçük kardeş savurduğu tekmeyle annesini yere düşürdü, sonra da abisine öldürücü darbeler indirdi. Adres Gaziantep.
Araya giren annesini tekmeyle yere devirdi. Önce yaşlı kadına saldırdı, sonra abisini defalarca bıçakladı. Kan donduran olay Gaziantep'te yaşandı. kırk beş yaşındaki abi Mehmet Tüzel'le kırk yaşındaki kardeşi Yaşar Tüzel arasında iddiaya göre husumet vardı. Dün evlerinin önünde tartıştılar. Psikolojik sorunları olduğu öğrenilen kardeş bir anda maket bıçağını çıkardı, abisini yaraladı. Dehşet veren görüntü ilk kavganın sonrasında kaydedildi. Elinde çekiç olan anne küçük oğlunu engellemek isteyince öfke ona yöneldi. Annesini yaralayan saldırgan aynı bıçakla abisine öldürücü darbeler savurdu. Ağır yaralanan Mehmet Tüzel kaldırıldı, hastanede kurtarılamadı. Abi katili cani işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi.